Derdimi dökersem derin dereye, doldurur dereyi düz olur gider. Rakipler geldi de girdi araya, korkarım yar benden yoz olur gider. Ilgıt ılgıt yeller eser seherde, dost beni düşürdü onulmaz derde. Yar ile buluşsak bir tenha yerde, duyarlar rakipler, söz olur gider. Pervane ateşten sakınmaz canı, uğruna koymuşum başı bedeni. Doldur tüfengini hedef et beni, yaram 99 100 olur gider. Veysel der çıkayım bir yüce dağa, ağaçlar bezenmiş yeşil yaprağa. Zaman gelir tenim düşer toprağa, karışır toprağa, toz olur gider.
Derdimi dökersem derin dereye, derdimi dökersem derin dereye, doldurur dereyi düz olur gider. Doldurur dereyi.